Sigara sağlığa zararlı.
Erciş İlçe Sağlık Müdürü Doktor Bayram Mercimek. Hepinizin bildiği gibi tüm dünyada devam ettiği gibi ülkemizde de koronavirüs salgını maalesef devam ediyor. Azalarak devam etse de tamamen bitirmenin yolu maske, sosyal mesafe ve hijyen kurallarına uymamızdan geçiyor. Özellikle maskemizi sürekli takıyoruz. Sadece ağzımızı, çenemizi değil, hem ağzımızı hem burnumuzu kapatacak şekilde. Burnumuz açıktaysa maske takmamızın hiçbir anlamı yok. O yüzden hem ağzımızı hem burnumuzu kapatacak.
Teşekkür ediyorum öncelikle maske taktığınız için. Toplumsal sağlık korumak çok kıymetli. Hocam uzun ve ayrıntılı anlattı.
Teşekkür ederim.
Bütün dikkat ettiyseniz bütün otobüs duraklarının arka taraflarda bakanlığımızca yayılmış olan 14 uyarı levhası var. Sosyal mesafeyi korumak çok kıymetli. Maske takmak çok önemli. Ve el hijyeni bilmek çok kıymetli, değerli.
Hepsi doğru.
Bu farkındalığı arttırmamız lazım. Son dönemde pandemiyle ilgili Sağlık Bakanlığı doktorlarımız, hekimlerin çok ciddi bir çalışması var.
Teşekkür ederim.
Bir mesafe alındı. Lütfen öncelikle birbirimizi korumamız lazım.
Teşekkür.
Müşteri gelir gelmez zaten efendim el hijyeni olsun, maskesiz almıyoruz zaten.
Evet. Çok güzel.
Sosyal mesafe kurallarına yani uymak zorunda herkes. Bu da bizim sağlığımız da önemli.
Evet.
Biz de çalışanlarımızla öyle fazla böyle konuşma bile olmuyor yani tıraş esnasında.
Evet. Hı hı.
Tüm her şey tek kullanımlık.
Tek kullanımlı.
Havlular hepsi tek kullanımlık.
Çok güzel.
Yıkama havlumuz tek kullanımlık.
Çok güzel.
Burada her müşteriden sonra bütün makineler falan dezenfekte ediliyor.
Tüm dünyada bu koronavirüs pandemi süreci devam etmekte. Yani Sağlık Bakanlığı başta sağlıkçı da olmak üzere devletin bütün birimdeki arkadaşlarımızı vatandaşlarımızın desteğiyle vererek, el ele vererek ciddi bir mesafe aldık. Biz bu kazanımları kaybetmek istemiyoruz. İnsanımızı korumak istiyoruz. Bu bizim çok kıymetli. Bu memleketin en büyük unsuru milletidir. Milletin sağlığı, kamu sağlığı bizim için en kıymetli varlığımız, en kıymetli insanlarsınız. Bundan dolayı son dönemde biraz hafiften bir havaların ısınmasıyla birlikte bir gevşeme olduğunu görüyoruz. Bu bizi çok üzüyor. Hem burada bir toplumsal farkındalık yaratalım. Pandemi sürecinin devam ettiğini bilmek istiyoruz. İnsanı uyarmak istiyoruz. Büyüklerimizi korumak, bütün insanları korumak bizim çok kıymetli, çok değerli. Sayın Cumhurbaşkanımız demiş olduğu gibi tamam var. Ne yapıyoruz? Birincisi ne yapıyoruz? En önemli şey temizlik şartını, yani özellikle el hijyeni başta olmak üzere ona çok çok dikkat ediyoruz. Sosyal mesafeyi mutlaka korumamız gerekiyor. Maske kullanımı konusunda hassasiyet göstermemiz lazım.